Sıradan bir römorkun önüne şoförün oturacağı yer yapılmış. Bu bölümün önüne de su motoru, direksiyon, mekanizma pedalları ve diğer sistemler yerleştirilmiş. Saatte altmış kilometre yol alabilen, yük taşıyabilen bir taşıt bu. Ancak trafikte ne adı var ne tanımı, ne plaka ne de sürücüsünde sürücü belgesi. Göller bölgesindeki torna ustalarının on bir yıl önceki buluşuna yöre halkı çıkardığı sesten dolayı patpat diyor.
Biz bin dokuz yüz yetmiş sekiz senesinde bunu bir ihtiyaçtan dolayı kendimize iş bulmak için bu, e, projelerden esinlenerek yaptık.
Maliyeti ne kadar?
Şu anki maliyeti beş buçuk milyon lira falan.
Ee, kaç günde yapabiliyorsunuz, kaç işçiyle?
Biz üç, üç işçiyle beş günde yapabiliriz bir tanesini.
Bir tanesini. Yedek parça ya da ana parçaları nereden sağlıyorsunuz?
E, e, araba mezarına direksiyon, şanzıman, diferansiyel, makas, ön dingil, jantlar, bunlar tamamen araba mezarlıklarından temin ediyoruz.
Topluyorsunuz.
Evet.
Sanırım asıl kalbi şu motor. Bunu nerede buluyorsunuz?
Evet, tabii. E, onu vatandaş getiriyor veya vatandaşla kendi aramızda anlaşıyoruz. Motoru da bizden olursa biz temin ediyoruz.
Su, bildiğimiz su motoru bu galiba.
Su motoru, tek silindirli su motoru.
Ee, yetmiş sekiz yılından bu yana çalışmaya ne kadar patpat çıktı?
Şu an bu etrafta beş yüzün üzerinde patpat vardır.
Başlangıçta yük taşımak için yapılan patpatın marifetleri o günden bu yana hayli çoğalmış. Asıl işi olan tarla sulamasında kullanıldığı gibi bir tarımsal ilaçlama aracı görevini de görebiliyor. Dahası inşaatlarda yük asansörü olarak da maharetli. Özellikle Afyon'un Çay ve Konya'nın Akşehir ilçeleri dolayında düğünlerde gelinlerin bile patpatla götürüldüğü söyleniyor. Ama patpatın trafikte başı hiç de hoş değil.
Gördüğünüz gibi herhangi bir teknik yönden taşıt kanununa tamamen aykırı bir araç. Bunları biz ilçemizde ana yol trafiğinden tamamen enterne etmiş vaziyette. Gördüğünüz gibi rastladığımız anda trafik yönünden gerekli işlemi yapmaktayız.